Gölge gibi ağır bir sessizlik Kartaca'nın dar sokaklarında dolaşıyordu. Akdeniz'in sularını çevreleyen bu kadim şehir, ticaretin ve zenginliğin parıltısıyla yükselmişti. Ancak şehirde yankılanan bu sessizlik doğacak bir fırtınanın habercisiydi ve bu fırtına Hanibal Barka'nın ta kendisiydi. Hanibal, milattan önce iki yüz kırk yedi yılında Akdeniz'in batı yakasında kurulan görkemli Kartaca şehrinde doğdu. Şehir, zengin ticaret yollarının merkeziydi. Baharat, altın ve köleler burada buluşurdu. Ancak Kartaca'nın bu görkemi aynı zamanda Roma'nın kıskanç bakışlarını üzerine çekiyordu. Roma'nın iştahı Kartaca'yı bir av olarak görmesine neden olmuştu. Hannibal'ın doğduğu dünya huzursuzluk ve savaşlarla örülüydü. Barca ailesi Kartaca'nın en güçlü sülalelerinden biriydi. Hannibal'ın babası Hamilkar Barka ilk Pön Savaşı sırasında Roma'ya karşı direnişiyle tanınıyordu. Ancak savaş Kartaca'nın yenilgisiyle sona ermiş ve şehir Roma'nın ağır barış şartlarına boyun eğmek zorunda kalmıştı. Bu Hamilkar'ın içindeki nefreti alevlendirdi. Çocuklarına Kartaca'nın yeniden dirileceği bir dünya hayali kurmayı öğretti. Hamilkar, Hannibal'ın genç zihnini savaş ve intikam düşünceleriyle yoğurdu. Rivayete göre Hamilkar oğlunu Roma'ya karşı ebedi bir düşmanlık yemini ettirdiğinde Hannibal henüz dokuz yaşındaydı. Küçük ellerini kanlı bir sunağın üzerine koyan Hannibal, "Roma'nın sonunu getireceğim" diye ant içti. Kartaca, Roma karşısında yalnızca ticarete dayalı gücüyle değil, aynı zamanda bir hanedanlık gibi yönetilen ordusuyla da tanınıyordu. Hannibal, gençlik yıllarını babasının ordusunda geçirdi. Hamilkar'ın İberya'daki, günümüz İspanya'sı, seferlerine katıldı ve burada savaşın acımasız gerçekleriyle tanıştı. Babasının ölümünden sonra komutayı Hamilkar'ın damadı Hasdrubal devraldı. Ancak Hannibal, savaş alanındaki zekası ve acımasızlığıyla kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Hasdrubal suikasta kurban gittiğinde ordu Hannibal'ı lider olarak seçti. O artık Kartaca'nın yeni umudu ve Roma'nın kabusu olacaktı. Hannibal'ın yaşadığı dönemde Akdeniz tam anlamıyla bir güç dengesinin arenasıydı. Roma sürekli genişleyen bir imparatorluk haline gelirken Kartaca deniz ticaretiyle varlığını sürdüren zengin bir şehir devletiydi. Ancak bu zenginlik Roma'nın toprak açlığı karşısında zayıf bir kalkandı. Kartaca'nın aristokrat yapısı ve halkı arasındaki sosyal eşitsizlik Hannibal'ın vizyonunda kilit bir yer tuttu. Kartaca, Roma gibi tek bir lider tarafından yönetilmiyordu. Senato, tüccarlar ve generaller arasında bölünmüş bir güç yapısına sahipti. Bu durum Hannibal'ın politik desteği sınırlı bir zeminde kazanmasını zorlaştırdı. Ancak o, halkın desteğini savaş meydanlarındaki zaferleriyle kazandı.
Hanibal sıradan bir komutan değildi. O, zamanının çok ötesinde bir zeka ve kararlılıkla donatılmış bir liderdi. Romalı tarihçi Livy onu Roma'nın en büyük düşmanı olarak tanımlar. Korkusuz, stratejik ve acımasızdı. Hanibal, ordusunun her bir ferdine hakim olan bir liderdi. Savaşçıları onun için ölmekten çekinmezdi. Ancak aynı zamanda insanları manipüle etme ve karşısındakileri dehşete düşürme konusunda da ustaydı. Hannibal'ın en büyük tutkusu, Kartaca'nın Roma'ya boyun eğmesini sonsuza dek durdurmaktı. Bunun için her türlü riski göze aldı. Roma'nın en güçlü döneminde onu dize getirmek gibi imkansız bir hayale tutunuyordu. Ancak Hannibal için imkansız kelimesi yalnızca diğerlerinin sınırlarını ifade ediyordu. Hannibal, komutanlık yolculuğuna başladığında yalnızca savaş için değil, Kartaca'nın onuru için de savaşıyordu. İberya'da kazandığı zaferler ve oradaki halkları kendi tarafına çekmesi, onun savaş yeteneklerini sergilediği ilk büyük sahneydi. Ancak asıl amacı İberya'nın zenginlikleri değil, Roma'nın yok oluşuydu. Bu doğrultuda ordusunu Alpler üzerinden Roma'nın kalbine yönlendirecek cesarete ve deliliğe sahipti. Bu karanlık hikayenin merkezinde Hannibal'ın ateşli iradesi ve Roma'ya duyduğu bitmeyen nefret yatıyordu. Onun adı artık tarihin en karanlık zaferlerinin simgesi olmaya hazırlanıyordu. Hannibal, İberya'da kazandığı zaferlerin ardından yalnızca Kartaca'nın değil, dünyanın gördüğü en cesur ve en çılgın askeri harekatlardan birine girişti. Milattan önce iki yüz on sekiz yılında başlayan İkinci Pön Savaşı, Roma'nın kendini güvende hissettiği topraklarında Hannibal'in gölgesiyle sarsılacaktı. Bu sefer yalnızca bir savaş değildi. Bu, Roma'nın kibri ve Kartaca'nın öfkesi arasında geçen bir hesaplaşmaydı. Hannibal'in Roma'ya saldırma planı, tarihin en tehlikeli stratejik manevralarından biriyle başladı. Alplerin aşılması. O dönemde kimsenin cesaret edemeyeceği bu hamle, Hannibal'in yalnızca bir komutan değil, aynı zamanda bir deha olduğunu kanıtladı. Yaklaşık elli bin asker, dokuz bin süvari ve otuz yedi savaş filiyle bu imkansız yolculuğa başladı. Alpler, Hannibal ve ordusunu birer birer yutuyordu. Kar, açlık ve düşman kabilelerin saldırıları yüzlerce askerin canını aldı. Ama Hannibal yılmadı. Her çığlık, her ölüm onun iradesini daha da sertleştiriyordu. Haftalar süren bu ölüm yürüyüşünden sonra ordu Alp'in öte yanına ulaştığında yalnızca sayıca değil, ruhen de tükenmişti. Ancak Roma'nın topraklarına ayak bastıkları an Hannibal'in sesi orduyu yeniden ayağa kaldırdı. Roma'nın surlarını yıkacak olan biziz ve bu topraklarda onların kanıyla yazılmış bir tarih bırakacağız.
Hanibal'in Roma karşısındaki zaferlerinin en büyüğü milattan önce iki yüz on altı yılında Cannae'de yaşandı. Bu savaş askeri taktiklerin doruk noktası olarak kabul edilir. Yaklaşık seksen bin kişilik Roma ordusu Hannibal'in elli bin kişilik ordusuna karşı üstün bir güçtü. Ancak Hannibal düşmanın bu kibirini kendi lehine çevirdi. Hannibal ordusunu hilal biçiminde yerleştirdi ve Roma'nın merkezdeki güçlerini içine çekti. Ancak bu sıradan bir geri çekilme değildi, çevreleme manevrası kusursuzdu. Roma ordusu Hannibal'in kıskacında sıkıştı ve on binlerce Romalı asker o gün can verdi. Tarihçi Polybios bu savaşı Roma'nın en utanç verici günü olarak tanımlar. Hannibal, Roma'ya yalnızca askeri değil, psikolojik bir darbe de indirmişti. Cannae'den sonra Hannibal, İtalya'nın büyük bir kısmını kontrol altına aldı. Ancak Roma'yı tamamen ele geçirmedi. Bunun sebebi Kartaca'dan yeterli destek alamamış olmasıydı. Kartaca aristokrasisi Hannibal'in zaferlerine rağmen Roma'yı tamamen yıkacak kaynakları sağlamayı reddetti. Bu, Hannibal'in kaderini belirleyen en büyük talihsizliklerden biri oldu. Hannibal'in İtalya'da geçirdiği yıllar boyunca Roma'yı baskı altında tuttu. Fakat Roma, Hannibal'i doğrudan çatışmaya çekmek yerine onun kaynaklarını tüketmek için uzun süreli bir strateji izledi. Romalı komutan Publius Cornelius Scipio, Hannibal'in taktiklerini çözümlemeye başlamıştı ve karşısına çıkmak için doğru zamanı bekliyordu. Hannibal'in zaferler dolu yılları milattan önce iki yüz iki yılında yapılan Zama Savaşı ile sona erdi. Scipio, Hannibal'in yıllarca süren İtalya'daki baskısını sona erdirmek için Kartaca'ya saldırı düzenledi. Hannibal, bu tehditle yüzleşmek için İtalya'yı terk etmek zorunda kaldı ve ana vatanına döndü. Zama, Hannibal'in karşısına çıkan en büyük meydan okumalardan biriydi. Romalılar, Kartaca ordusunu savaş filleri dahil olmak üzere tüm unsurlarıyla çözümlemiş ve buna uygun bir strateji geliştirmişti. Hannibal'in savaş meydanındaki dehası bile bu sefer zafer için yeterli olmadı. Roma, Hannibal'i mağlup etti ve Kartaca bir kez daha diz çöktü. Bu savaş, Kartaca'nın sonunun başlangıcı ve Roma'nın imparatorluğa dönüşümünün mihenk taşı oldu. Hannibal'in savaşları ve dehası sadece düşmanlarının tarihçileri tarafından değil, modern askeri stratejistler tarafından da incelenmeye devam etti. Cannae, tarihteki en büyük askeri zaferlerden biri olarak kaldı ve çevreleme taktiği hala askeri akademilerde öğretiliyor. Romalı tarihçi Livy, Hannibal'i cesareti dehşetle birleştiren bir figür olarak tarif eder. Onun adı yalnızca Kartaca için değil, Roma için de bir dönüm noktasıydı. Ancak Hannibal'in en büyük mirası, asla bitmeyen bir irade ve düşmanı alt etmek için sınır tanımayan bir strateji anlayışıdır. Bu hikaye, zaferin her zaman sayılarda değil, akılda yattığını kanıtladı. Zama Savaşı'ndan sonra Hannibal, Kartaca'ya dönmüştü ama bu dönüş zaferin değil, yenilginin sessiz bir yankısıydı.
Roma yalnızca savaş alanında değil, Kartaca'nın kaderinde de galip gelmişti. Kartaca ağır barış şartlarına mahkum edilmiş ve Hannibal'in yükselişini gören o görkemli şehir Roma'nın gölgesinde boyun eğmek zorunda kalmıştı. Fakat Hannibal, Kartaca'nın yenilgisine rağmen savaşmayı bırakan bir adam değildi. Barış Antlaşması'ndan sonra Hannibal, Kartaca'nın siyasi liderlerinden biri olarak halkı için mücadele etmeye devam etti. Ticaret yollarını canlandırmak, Roma'ya ödenen ağır tazminatları hafifletmek ve şehri yeniden inşa etmek için uğraştı. Ancak onun varlığı Roma için bir tehdit olmaya devam ediyordu. Roma Senatosu, Hannibal'in adını bir kez daha savaşla ilişkilendirmekten korkuyordu. Onun sadece adı bile Roma'da endişe yaratıyordu. Bu yüzden Roma, Kartaca'nın üzerine baskı kurarak Hannibal'in sürgün edilmesini sağladı. Hannibal, memleketinden ayrılarak doğuya, Seleukos kralı Antiochos'un sarayına sığındı. Ancak burada da Roma'nın öfkesinden kaçamadı. Antiochos, Roma'ya karşı giriştiği savaşta yenildiğinde Hannibal tekrar bir sığınak aramak zorunda kaldı. Ömrünün son yıllarını bir göçebe gibi farklı krallıklarda dolaşarak geçirdi. Her gittiği yerde onun bilgeliği ve askeri dehası kabul görüyordu. Fakat Roma'nın uzanan eli onu asla rahat bırakmadı. Hannibal son olarak Bitinya kralı Prusias'ın sarayında sığındı. Ama burada bile Roma'nın nefesi ensesindeydi. Roma Senatosu Hannibal'in teslim edilmesini istediğinde artık kaçacak bir yer kalmamıştı. Hannibal, Roma'nın eline düşmektense kendi hayatına son vermeyi tercih etti. Hannibal'in ölümü milattan önce yüz seksen üç yılında bugünkü Türkiye topraklarında gerçekleşti. O, yanında taşıdığı zehri kullanarak hayatına son verdi. Söylendiğine göre son sözleri şöyleydi. Roma, artık yaşlı bir adamdan korkuyor mu? Beni öldürmekle kazanacağınız hiçbir şey yok. Çünkü benim savaşım bu dünyada çoktan sona erdi. Hannibal'in ölümüyle birlikte yalnızca bir insan değil, bir çağ da sona erdi. Fakat onun ismi düşmanlarını bile hayran bırakan bir miras olarak yaşamaya devam etti. Romalı tarihçi Livy, Hannibal'in ölümünü Roma'nın en büyük düşmanını yitirdiği an olarak tanımlar. Polybios ise onu savaşın ve zekanın vücut bulmuş hali olarak tanıtır. Hannibal, yalnızca Kartaca'nın değil, tüm insanlık tarihinin en büyük figürlerinden biri olarak hatırlanır. Onun ölümü bir bedenin son buluşuydu fakat fikirleri ve cesareti zamanın ötesine geçti. Hannibal Barca, Kartaca'nın oğluydu, Roma'nın kabusuydu ve insanlığın hafızasında ebedi bir fırtına olarak kaldı. Ölümünden sonra dünya onun gibi bir lider daha görmedi. O, zamanın düşmanını yenemedi belki ama tarihin en parlak yıldızlarından biri olarak kendi ölümsüzlüğünü yarattı. Hannibal'in yaşamı bir savaşın ötesinde bir direnişin hikayesiydi ve ölüm onu sessizleştiremedi. Çünkü Hannibal'in adı savaş meydanlarında yankılanan bir çığlık olarak sonsuza kadar duyulmaya devam edecek.